Selamünaleyküm. Bu videomuzda Fuadiye Risalesi incelemesinde bulunacağız. Peki Fuadiye Risalesi nedir, ne değildir? Kısaca şöyle bir bilgi verelim. Ondan sonra inşallah beraber bakalım. Abdülmecid Nursi veya Abdülmecid Ünlükul tarafından telif edilmiş olan bir kitapçıktır. Oğlu Fuad'ın vefatı münasebetiyle telif etmiştir. Bunu Arapça Mesnevi tercüme ederken, yani Arapçadan Türkçe'ye tercüme ederken bunu da tercüme etmiş. Üstada ricada bulunmuş. Üstadım, bunu da Mesnevi'nin içerisine koyar mısın demiş. Hatta bakın burada da yazıyor. Mesnevi'nin üçüncü cüzüyle beraber gönderdim. Münasip görüldüğü takdirde Mesnevi bir lahika suretiyle kabul ve beraberce teksini lütuf buyurmasını nurlara pek müştak olan Fuat namına istirham ederim diyor. Bu şekilde telif edilmiş olan bir çalışma. Fakat her nasılsa bu zamana kadar bir şekilde bu neşredilmemiş. Bu sebeple de neşri bu zamana kadar gecikmiş. Biz de Risale-i Nur Araştırma Merkezi olarak böyle bir yadigarın kaybolmaması için böyle bir çalışma yaptık. Bakın burada ya da bu çocuk Abdülmecid abinin oğlu Fuat. Külliyatta yüksek mekteplerde, yani üniversiteyi kastediyor üstad. Yüksek mekteplerde âli derecelikle bitiren Fuat diyor mesela. Şimdi bu kitaptan biraz bahsedelim. Bu kitabın Fuadiye kısmı elli dört sayfadan oluşuyor. Bu elli dört sayfada Fuat'ın babası Abdülmecid Efendi'ye göndermiş olduğu bir mektupla başlıyor. İnşallah bu mektubu da başka bir videoda okuruz. Daha sonra bu kitaba biz dedik böyle bir çalışma yapmışken Ünlükul Hanedanı, buna dair de böyle bir çalışma yapalım.
Ünlükul Hanedanı. Mesela burada Suat Ünlükul var. Abdülmecit Ünlükul, Rabia Ünlükul. Daha sonra Nursi ailesi. Bu şekilde Allah kabul etsin bir çalışma yaptık. Ve bundan böyle sınırlı sayıda bu kitapta mevcut. Bu kitabın amacı nedir? Bir yadigar olan Abdülmecit abinin evladı Fuad'ın vefatı münasebetiyle yapmış olduğu çalışmayı muhafaza etmek.